Web bize. Evet, böyle olmadı. Neyse, devam edelim biz videomuza. Bugün arkadaşlar sunucu tanıtıyorum. LoriasCraft İsa arkadaşımız, kurucumuz var burada. Kendisi şu an burada. 3 tane daha kurucu var diye biliyorum sunucuda. Şimdi Fast Place bu neymiş? Evet. Bunlar bize alakadar eder mi ben bilmiyorum. İsa'ya sormak lazım. Neyse, OP Skyblock olduğu için arkadaşlar bayağı bir güçlü başlatıyor size. O yüzden mesela demir blok spamlı falan hemen alabiliyorsunuz. Evet. Şimdi futbol da varmış burada. Bir bakalım futbola. İsa arkadaşımız da gelirse. Mavi takım. Açılış özel bedava VIP. Bence arkadaşlar bu da güzel. Şöyle bir hemen kaçırmadan sunucuya gelin. Sen tamam. Sunucuya hemen girerseniz bedava VIP bence güzel. Ha, ortadaki. Abicim. Evet. Galiba benim kafam anlamadı. Bu arada ruleti de göstereyim. Bunu otomatik yapıyorlar. Ben buraya tamam. Siyah yatırdım. Rulet birazdan başlıyor. 10 milyon TL yatırdım ya arkadaşlar. Göstereyim şöyle, siyah yatırdım. Buradan rastgele çıkıyor. Kazanırsak iki katını alıyoruz. Siyah, evet, 200 <laughs> paramızı katlandı arkadaşlar. Tıkla sağa. Ha, oldu lan. Sonunda. Ah, İsa. Hayır. Hayır. Aa, uçuyormuşuz lan böyle. Lan. Evet. Güzelmiş lan ama top yok. Top ceza sahası. Ha, topu ben görememişim. Bende çok lag var. Hayır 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 hayır. Hadi lan gol at. Evet, gol at. <laughs> Başka yerlere de kasaları da falan göstereceğiz arkadaşlar. Top bende kaybediyor. Kayboluyor bende top kardeşim. Aa, top buradaymış.
Hadi lan. Bam. Hadi gol olacak. Gol olacak. Hayır kaçtı. Hayır. Ceza sahasında niye vuruyorsun oğlum? Hayır. Ne haber İsa'cığım? Hadi gol o. Hayır, hayır. Aa, niye buraya attık? Bana çalım atacak o yüzden ya. Tamam kaleciymiş. Penaltıdan atalım o zaman. Bir dakika lan, penaltıdan atayım. Sal bir. Atıyorum. Tut İsa. Bence yazı yazıyordu. Ne dersiniz? Futbol turnuvası da yapılacakmış. Kardeşim bir ödül koysan daha cazibeli gelirdi aslında. Ha, tamam. Ben geçiyorum kaleye. Çekil. Sen at. Evet. At. Evet ben gol attım. Ben kazanıyorum şu an. Tamam sen geç kaleye, ben atayım. Benim pingim de bayağı bir var lan. Nerede top? Ha buradaymış. Atıyorum. Aa. Evet gol oldu. Şimdi 3-1 bence yeter arkadaşlar. Başka warp'lara gidelim. Kasalar. Kas. Evet ben hiçbir komut bilmiyorum öncelikle. Şunu söylemek isterim. Kanka komutu neyle yazıyoruz İsa? Zaten yanına çat. Bir dakika, PvP mi bu? Var. Aa şey kasalarmış lan. Spawner. Aa bende spawner kasası var. Aa. Zümrüt ve altın blok. Şimdi para kasası. Ve 50 milyon para. İyi. 1 milyon para. Yani. Şimdi başka nereye gidelim İsa'cığım?
Evet. YouTube sizi sunucu videosu atar. Evet, para kasma yerlerine bakacakmışız. Bir de rulet arkadaşlar. Rus ruleti gibi. <laughs> Keşke PvP olsaydı ya. Neyse. PvP olsaydı bu arada hiç girecektim adama. Yazı tura. Aha, yazı tura. Ben bunu anlamamıştım. Hala da anlamadım. YT kur. Bir dakika, ben kuruyorum. Yazı. Hadi lan 100 milyona girdim. O da yok, ben 100 milyonluk kurdum abicim. Bana gelin. Abicim dakiko. Aha. Evet, geliyor yazı. Atamızın parası. Evet arkadaşlar. 200 milyon TL'm vardı. Artık 10 milyon TL'm var. Maalesef. Evet sen kazan. Tamam kardeşim, ver parayı, biz bir daha gireriz. Ama bu sefer ruset olsun. Aa, 200 milyon. Rulet. Para yatırma. Tamam tıklıyorum. Girdim abicim. Bu sefer kırmızı girdim, hadi. Bekliyoruz. Bakalım kim kazanacak. Sen ne çektin kanka? İsa kırmızı girdi herhalde. Çok heyecanlı. Yeşil çıkarsa ağlarım. Aa, ben kazandım. Kanka sen kırmızı mı seçmişsin? Neyse, bunu merak ettim. Ha, bunlar spamlı. Dakika coin, ben de diyorum ne alaka? Böyle bir kelime mi var? Ha, rulet girmemiş arkadaşımız. Evet, en zengin 10 kişi. Ben kardeşim 109 milyon, niye bu kadar azım? Benim şu an 300 milyonum var abi. Allah Allah. Neyse.
Daha fazla spawner varmış. Bu da güzel bir şey. Bence biraz daha tanıtalım, sonra videoyu bırakalım. Dakika coin en güzel sistemlerden. Bir kendim keşfetmek istiyorum. Bir dakika sal. Aldım. Olmuyor. Olmuyor. Hadi 44 değilsin. Kanka benim 0 saat oynama sürem var ya. Dakika coin bastım. Basıyorum şu an. Kanka 45 tane var ya. 45. 250 olunca spawner güzelmiş. Tamam kardeşim, spawnerlara da bakalım. Sadece madense yani. O da güzel aslında, sadece maden olması. Evet tabii ki de. Tamam. Bu arada arkadaşlar diğer serilerde buraya bir şeyler yapabilirim yani. Neyse. Şimdi bekliyoruz abicim. Ben büyüm. İsa arkadaşımız ne yapacaksa bekliyoruz şu an. Seviyeli spawnerlar. Aga şunlar mı ya? Şunlar. Az spawnerlar. Hani şunu seviye 1 yazıyor ya. Tamam kardeşim. Seviye yükselt. Kanka onu ben de anladım da yani şimdi. Otomatik satmayı biliyorum. Elmas zırhlı bir tane şey. Ligh'ın de geldi. Seviye 2 yap mesela. Demir blok, demir. Bende bir tane demir blok. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Aynen öyle bir zekalı. O zaman demiri olmuyor. Gel vereyim. Gel ver kanka. Eğildik. 3 tane arkadaşlar bakalım. Seviye 2 yapabiliyoruz mu? Ve abicim demir blok değil mi? Bende de 3 tane demir blok var. Niye yüksek?
Evet. Lan elmas kılıç. Neyse çok da önemli. Oldu mu BayMoon? Olmadı kanka. Aga seviye yükselt, tamam. Evet, hemen şunu da göstereyim. Bunu yazdık ya. Ben kazandım. Ben aldım. Mesela bunu seviye 2 yapamadık. Ödül veriyor, evet. Evet. Hepimiz oturmuş burada bunu bekliyoruz. Aa, seviye 3 ya. Evet. Aa, İsa'nın olduğu için seviye 3'müş. Ben ne diyorum, niye açamıyorum? Bol bol veriyor. Evet. Kart 3'er 3'er bırakıyor. Güzel lan aslında. Aga çalmasın. Evet. Şöyle uçma yetkimiz de var, ne güzel abicim. Çok hazır. Hazır şekilde çok beleşe konuyor. Ama bizim sandık yapmamız lazım. Evet. Şöyle bol bol yapalım abicim. 12. Aga şöyle. Buralar koyulmuyor, doğru. Buraya da konulmuyor. Şöyle. Oldu lan. Evet. Şu an hepsine eşya gidiyor yani. Bakalım kime gidiyormuş. Evet, sandıklarımıza bakıyoruz. Aa, buna geliyor bol bol olarak. Kit ipeksiyle kırabilirim. Aa, rulet çekiliyor. Ben oynamadım ama olsun, bir izleyelim. Hoşuma gidiyor. Gitti nedense. Siyah. Keşke oynasaydım. Rütbe YouTube'un MVP rehber falan var. Bu arada LoriasCraft'ın özel sitesi var. Oraya da bir bakmanızı öneririm. Henüz pek bir şey yok ama çok eklenir yani. İsa arkadaşımız biliyor böyle konuları. Şimdi İsa, çok şey kalmadıysa videoyu bitirelim mi aga? Evet. Çok lag var maalesef. Ne o zaman arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Güle güle. Bye bye.